Oğlum nasıl öğrendiyseniz hadi dişini fırçala. Bu ne?
Çıkın.
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Diş macunu.
Gü- Güzel söyle. Neymiş adı?
Diş macunu.
Şunun adı ne şunun?
Köpek var.
Tamam az az yeter yeter yeter.
Bir şöyle
Dur. Tamam. Geri koyalım şuraya. Bunun adı ne babacığım?
Diş macunu.
Diş macunu. Bunun adı ne?
Diş macunu.
Fırçası. Tamam yeter. Yeter yeter. Tamam bak fırça gidiyor, şey macun gidiyor.
Biliyor musun?
Ağzımızı önceden ıslamıştık değil mi oğlum? Tamam ben karışmıyorum. Hadi nasıl öğrendiysen yap.
Yapalım.
Heh, nasıl öğrettiler?
Bir, iki, üç.
Tamam yavaş yavaş. Heh. Ne oldu? Hı?
Burayı yapmayacağız. Burayı yapacağım.
Niye orayı yapmayın dediler.
Hı
Azı dişleri.
hı. Yap.
Daha geçmediniz mi oraya?
Hı hı.
Bak ama oraya koyarsan oradan aşağı düşer. Oğlum azıcık fırçaladın geri koydun. Hadi.
Dur.
Hadi öğretmen nasıl gösterdi? Yukarı aşağı mı dedi? Ne dedi?
Tamam. Son, iki, üç, dört.
Hı. Yavaş yavaş. Çok.
Fırçala, fırçala, fırçala.
Hı.
Yapacağız. Yeter. Fırçala, fırçala. Yapacağız. Yeter. Fırçala, fırçala. Fırçala, fırçala. Fırçala, fırçala.
Tamam babacığım. Tamam hadi sonlandıralım. Zaten daha önce fırçalamıştın tamam. Hadi ağzını iyice temizle. Tamam. Hadi öğretmenine el salla babacığım. Tamam.